Arkadaşlar günaydın. Günaydın dostlar. Dur bakalım. Yeni bir son duruma başladık bugün. İçerik yapabilecek miyiz? Dur. Dışarıyı göremedim. Yani yağmur durmuş gibiydi. Yükseklere kar yağmıştı ya. Pardon, gördüm de. Hani şimdi bayağıdır içerideyim. Bir saattir, 1,5 saattir. Atölyedeyim. Oh canavarlar canavarlar. Ulan hemen büyüdüler ya. Ulan hemen büyüdü namussuzlar. Hemen hemen. Topaklaştılar hemen. Bu yem efsoymuş yani harbiden. Rotifish'in alabalık yemi. Yani. Baksana şunlara, baksana abisi. Kerata bunlar ya. Neyse bir çıkalım kuşlara bakalım ya. Hadi Allah'a emanet. Devam ediyoruz, tamam mı? 1, 2, iki tanesi bulutlara yapışıyor ya. Görüyor musunuz bilmiyorum. Ama çok dağınık uçuyorlar be. Bursa güvercin gibi, ben alışkınım böyle şeylere ama en son işte Yenice'lerde topluya alışmıştık. Bak şimdi bak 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 bak. Ulan öteki. İki tanesiymiş ya. Bir tane yabaniydi herhalde o gördüğün. Yani o geri dönen erkek kırçıllı. Ne güzel uçuyor ya maşallah. Topladı kuş kendini. Bu o. Şu da bir Arap mı? Yok lan değil. İkisi bir uçsun abi. Herkes tanısın gökyüzünü. Dağlı mı o ya? Ben göremiyorum ki şeyden. Bak şimdi bak. Pırıltı aldılar. Hah bak pırıltı aldı. Bak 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 bak. Fırıl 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 fırıl. Arapmış lan. Hah. Tam daha tanıyamadılar nereye konacak, nereye inecek. Tam az kaldı yani.
Dün Erkan Ergün İzmir'den kardeşimiz aradı. Ne oluyor lan, üstüme geleceksin? Sağ olsun İzmir'den. Bayağıdır da görüşmüyorduk. O da kuşçu. Sazlı baskalardan besliyor yani. Bango diyor onlar. Sazlı bango. Onlardan besliyor İzmir'de. Onunla konuştuk. İyi oldu ya, sağ olsun. Telefonu çalınmış. Numaramı kaybetmiş. İstedi, verdim. O da diyor vur sopayı diyor. Bazı önerilerde bulundu. Bak uçmak istiyorlar. Aynı zamanda inmek de istiyorlar. Yani onlara ürkütücü bir şey gelmeli. Şöyle bak, bak şimdi bak. <laughs> Uçun oğlum uçun, korkmayın lan. Bir şey yapmıyorum bak, hiç kışlama yok. Kargadan korktular. Bak karga korkutuyor. Bulutların hakimi. Gelsin gelsin, sorun yok. Atmaca gelmiş. Durum şekil bu. Ulan bir tanesi yok oldu. Dur bakalım diğeri döneceğim. Evet arkadaşlar, şu iri iri tahtaları hep baltamla, yani Viking baltam var ya benim. Ufak, onunla şey yaptım. Küçültüyorum yani. Çok da güzel oluyor. Ya şu Japonların suyu bulanık abi bir ufak. O neden öyle onu anlayamadım ben ya. Vallahi şey yapacağım. Su değişimi yapacağım, korkuyorum hani. Bir de yeni suyun materyalleriyle yeşil su patlaması olur diye. Dur bakalım biraz daha bekleyelim. Durum şekil ve bunlar yerleri karıştırıyor. Niye yumurta mı döküyorlar da yumurtaları yiyorlar, bakayım bir. Yumurta mumurta yok. Vallahi billahi ne güzel didikleniyorlar ya. Çok güzel. Ama yumurta var mı? Ya yumurta olsa görürdük yani. Değil mi? Görür müydük? Görürdük. Durum şekil bu sevgili dostlar. Yumurta mumurta yok. Japonların karakteristik özelliği kendi boklarını didikliyorlar ya. Seviyorum sizleri. Devam edeceğiz.
Evet efendim. Tezgahı hazırladık, getirdik. Kapaklarını indirmek kolay olsun diye sökmüştüm ama bir kapağı yönü kaybetmeyeyim diye bıraktım. Akıllıyım yani. <laughs> Dur bakalım, buraya tam oturdu, tam oturdu, tam oturacak. Yani durum şekil bu. Yani değil mi? Hadi Allah'a emanet. Şunu da çıkarayım oradan kompresörün şeyini. Şunları da sökelim. Cızırtı yapmasınlar yani burada. Ele ayağa dolanmasınlar. Yapacağız işte ya. Eze eze abi. Her şey eze eze bizde. Her şeyi tatlı tatlı yavaş yavaş yapıyoruz. Ne yapalım? Ustayı götürdüm. Mermer çiti aldık falan filan. Hani durum şekil bu. Dur bakalım. Hadi Allah'a emanet. Ya şöyle oluyor. Yani o kadar da olacak yani. Yapacak bir şey yok. Burası öyle hoş gözüküyor. Yani öyle çok da sırıtmadı. Bir tek şurada bir boşluk var. Orayı dağıtayla kapatacağız. Yani yapacak bir şey yok. Lan ne biçim ısıttı ya burayı. Kapı kulu. Ha. Yani kapaklarını da takacağım. Bir de montajını yapacağız tabii ki bunun. Montajını yapacağız. Ha bir de o duvar arasında öyle çok ufak bir aralık kaldı şurada. Şöyle. Onu da halladarız yani. Orada prizlerimiz kaldı. Onlara oradan çıkış veririz. Yani yavaş yavaş dizayn, dekorasyon işleri de devam eder. Şimdilik Allah'a emanet. <coughs> Hadi görüşürüz. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bak şunları çöp kenarına koymuşlardı. Nasıl yamadım görüyor musun? Biraz da arttı yani bak. Çöpçü Osman abi ya. Çok güzel yamadım burayı. Şimdi buraya bir kaplama malzemesi uydurmamız lazım. Tam professional olması için. Durum şekil bu. Hadi Allah'a emanet. Sac alacağız herhalde ya, öyle gözüküyor. Bilmem ki. Hadi bakalım. Evet efendim. Ya açtım öyle, kendileri hiçbir şey yapmadan, hiç müdahale yok. Sıfır müdahale. Zaten şahinler uçuyor, kargalar uçuyor baksana. Kuzgunlar uçuyor. Ya havada rüzgar bak. Dikilecekler ha. Dikilme zamanı değil çocuklar, değil. Hava biraz rüzgarlı. Gerçi bunlar rüzgar müzgar anlamaz ya. Neyse biz yerdekilere bakalım. Yani bugün içerik var. Gel. Bak o kanadı bantlı taş köprüden çıkan. Bak nereye gidiyorsun oğlum?
Bugün yeni rüzgarı şey yapamıyorlar. Döne döne iniyor. Yere sürtecek, çakılacak. Bugün yemimiz spesiyel. Mısır kırığı ve muhabbet, <laughs> ölen muhabbet kuşlarının tövbe estağfurullah. Şeyi var, darısı var. Biraz havalansınlar, sokacağım zaten. Ya bu tuğlaları da böyle koydum. Erkan kardeşimle de konuştuk ama yani asıl amaç böyle kalması değil. Yani bunlar böyle sağda solda köşede <laughs> stok yapacağım mı böyle değerlendireyim dedim. Hani tamam bu şekilde de kalırsa kalsın. Bayağı bir şey çıktı, bakın şuradan göstereceğim onları size. Karotaş çıktı. Zaten belediyeden de izin isteyeceğim. Belediyenin var stoklarını alacağım. Bu bahçenin yollarını falanını filanını buraları döşeyeceğim. Onlarla da bir şey yapacağım, bak görürsünüz. Onlarla başlayacağım. Geri kalanını belediyeden isteyeceğim. Yani biraz da bize çalışsın değil mi belediye? Arap kayıp yabanilerin arasında da yok. O herhalde eş aldı biriyle. Yok derken orada gördüm. Evet, uçta duruyor. Yani buradan ya görüyor, kuşları da görüyor ama yok abi. Tık yok. Vay be. Yani durum şekil bu sevgili dostlar. Kış havası, dağların tepesinde kar vardı. Sabah kalktığımızda hala var. Bak bir şeye bakıyorlar ha. Bir şey yok, bir şey. Bir şey yok. Kapımızı da, kapı niye tam açılmıyor dedi. Evet, oradan arkasına şey yapıyor. Merhaba dostlar. <laughs> Kızlarım mektup yollamış. <laughs> Çok sevindim ya. Vallahi billahi. Ulan eski zamanlarda kim bilir insanlar ne kadar seviniyordu, bekliyordu bu mektupları falanları filanları. Vay be. Çok mutlu oldum ya. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Ay canlarım benim ya. Çok mutlu oldum. Ağladım lan mutluluktan. Üf, vallahi billahi. Babam seni çok özledik. Seni çok seviyoruz. Bir de küçük kardeşler için de yazmış ablaları. Ayberen için, Aydilge için, Ögeda için. Vallahi çok duygulandım ya. İnsanlar neler yaşamış ya. Bir empati yaptım yani. Vallahi var ya. Çok değişik ya. Çok değişik zamanlardan geçmiş insanoğlu. Evlatlarım çok teşekkür ederim. Yarın öbür gün bu videoyu görürseniz çok teşekkür ediyorum. Kötülük size uğramasın. Kötü insanlar yolunuza çıkmasın. Yolunuz hep açık olsun. Yani bunlar da babanızdan duadır size. Babanızdan temennidir size.
Umarım insanlığa faydalı bireyler olursunuz. İnsanlığa faydalı kişiler olursunuz. Bir gün belki Karen abiniz de bizi hatırlar. En büyüğünüz. Benim ilk göz ağrım. O da bir gün belki bizi hatırlar. O da belki bir mektup atar, belki bir telefon açar. Bakalım. Seviyorum sizleri evlatlarım. Kardeşler, dostlar, izleyen herkes, sizlere de sevgiler gönderiyorum. Hani birçoğunuzu görmesem de seviyorum kardeşim. Ben her şeyi seviyorum. Taşları, böcekleri seviyorum. Kuşları seviyorum. Yani dünyadaki elementleri seviyorum. Her şeyi seviyorum abi. İlla tanışmamıza gerek yok yani. Ben de böyle bir delikanlıyım. Görüşürüz. Biraz duygusallaştım ya. Hadi bir çay <laughs> içelim de bunu bastıralım. Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar, of, odun çıkarttım. Ne biçim esiyor ya. Ustam da şerbetini yılan gibi atmış vallahi maşallah. Eline ayağına sağlık. Tertemiz çıkartmış. 10 numara yani. Bugünün son durumunu dediğim gibi vallahi sonlandırıyorum. Şuralara da bakalım. Ha, tuvaletimiz devreye girdi. <laughs> Ulan. Ha, buraların şerbetini atmamış ama yarın döşemek için. Ha, burayı da bak mesela şey yapmış. Bak abi bak, ben diyorum ya çap var her yerde. Bak nasıl çap var. Görüyor musun? Var abi, ben biliyorum ya. Olmaz olur mu ya? Mermer aldık. 200 lira şu iki mermer. Ulan var ya. Bak ne güzel çıkartmış şeyleri. Giderleri 10 numara yapmış ya, eline sağlık. Bak alüminyum köşelikler falan. Falan filan. Falan filan. Inter Milan bu duşakabin, <laughs> evet. Yani öyle oluyor abi, yapacak bir şey yok. Bak ne biçim yamuk yani. Ulan ulan kim yaptıysa yani. Neyse, bir şey demeye gerek yok ya abi, böyle. Bu işler böyle. Durum şekil bu. Dur bakalım, kotayı doldurmadıysak bir şey yaparım ya. Çirkin suratımı da. Lan hanımın ceketi falan filan patates olmuş. Oo, benim Nike yırlarım. Hale bak ya. Ulan 1500 liralık ayakkabıyı soktuğumuz hale bak. Zenginlik böyle bir şey. <laughs> Siktir lan. <laughs> Ama hakikaten öyle. Onu bir yıkamam lazım çamaşır makinesi devreye girdikten sonra.
Buraya girmiyoruz tabi. Durum şekil bu. Bura açık kalıyor. Dur bir dakika. Bakalım. Bakalım sabunumuza girelim. Heh. Burada çıkarıyorum abi. Çok çok pis oldu yerler de. Çok pis oldu buranın da. Burayı da laminat ya. Laminat. <laughs> Laminat yaptıracağız. Yani durum şekil böyle. Şekil A'da görüldüğü gibi abi. Şu ne lan? Heh, tamam. Hadi Allah'a emanet. Burası akar diye ama yani dur onu da tedavi edeceğiz ya. Şimdilik hoşça kalın.